Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'ın önemli özelliklerinden bahsedeceğim. Bundan önceki gelen güncellemelerindeki bahsetmediğim güzel özelliklerinden sizlere bahsedeceğim. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uygulamayı ilk indirecek arkadaşlar için açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz ve linkte nasıl geçilir bu videonun sonuna koyacağım. Hemen şunu da hatırlatayım. Eğer halihazırda kullandığınız normal WhatsApp varsa onu kaldırmanız gerekiyor bu WhatsApp'ı kurmak için arkadaşlar. Ama WhatsApp Aero'yu kullanan arkadaşlar bunu kurmak istiyorsa kaldırmalarına gerek yok. Bunu da kurabilirler. Yani aynı telefonda iki WhatsApp kullanabilirler. Buna da dikkat çekeyim. İki WhatsApp derken diğerinden çıkış yapıp buna girdiğin zaman o zaten otomatik çıkış yapacaktır arkadaşlar. Yani ikisi de aynı anda kullanılamaz. Sadece bir telefonda iki WhatsApp kurulu olur. Her neyse, uzatmayayım arkadaşlar. Hemen videoma başlayayım. Arkadaşlar uygulamaya bir giriş yapalım. Bundaki özelliklerden ben sizlere bahsetmiştim. Yeni gelen son güncelliğinden falan bahsetmiştim. Ama bazı arkadaşlarımız belli ki izlemedi videoyu. Ben biraz bahsedeceğim ve yeni gelen hiç bahsetmediğim özelliğinden de sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bilindiği üzere buradaki köşedeki 3 noktaya tıkladığımızda burada U-Mod var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde yeni gelen özelliklerini ben sizlere biraz şuradan bahsedeyim. Mesela ana ekrana geldiğimizde arkadaşlar şöyle yapalım. Browse'a tıklayalım. Bakın ben burada zaten çevrim içi bildirim rengi, çevrim içi nokta rengi, bunları kırmızı yaptım arkadaşlar. Yani birisi çevrim içi olduğunda o kişinin profilinde kırmızı nokta oluyor. Yeşildi. Ben öyle değiştirdim arkadaşlar. Siz de istediğiniz renge değiştirebilirsiniz. Hiç fark etmeksizin onu o şekilde değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar ana ekran bölümüne geldiğimizde görüntülenen hikaye bildirimi diyor. Yani durumunuzu bir tost mesajı ile görüntülendiğinde hemen bilin diyor. Yani bu şu demek ki siz bir durum paylaştığınızda hemen alt kısma bildirim çıkıyor. Yani diyor ki işte şu kişi durumunu inceledi. Ve şunu da söyleyeyim, sizin WhatsApp'ta olmanıza kesinlikle gerek yok. Siz telefonunuzda bir oyunda oynayabilirsiniz veya başka bir sosyal medyada da olabilirsiniz. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Oraya o bildirim düşüyor. Ve diğer bahsedeceğim özellikler de şu. Mesela buraya geldiğimizde, burada hesap gizlilik bölümüne geldiğimizde burada son görülme, profil fotoğrafı, işte hakkımda gibi, durum gibi burada bilgiler vardı. Burada mesela profil fotoğrafına tıkladığımızda sadece herkes, kişilerim, hiç kimse olarak belirtiliyordu. Ama şimdi artık şunlar hariç kişilerimle paylaş oldu. Yani bazı arkadaşlarımızın önemli sorduğu vardı bana, işte diyordu ben profilimi işte şu kişiye gizlemek istiyorum, var mı böyle bir özellik? Ben diyordum yok ama gelecek.
En nihayetinde o özellik de geldi arkadaşlar. Artık profilinizi istediğiniz kişilere kapatıp istediğiniz kişilere gösterebiliyorsunuz. Bu şekilde sadece bu değil arkadaşlar. Burada hakkımda bölümünü de aynı şekilde yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kişiye açıp kapatabiliyorsunuz. Son görülmeyi de zaten şunlar hariç kişilerimle bunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu uygulamanın açıklamalar kısmına linkini bırakacağım ve videonun sonuna da bir ek video koyacağım. Link nasıl geçilir o videoyu da izleyerek çok kolay bir şekilde geçebileceksiniz. Bir de şöyle bir özellik geldi arkadaşlar. Mesela profilinize tıkladığınızda buraya tıklandıktan sonra bakın burada bir kamera var. Buraya tıkladığımızda alta böyle bir simge geliyor. Burada emoji ve çıkartmalar diye yazıyor. Bir de webde ara var arkadaşlar. Mesela burada emoji ve çıkartmalara tıkladığımızda burada sizin kullandığınız emojiler var. Burada istediğiniz emojileri tek bir şeyde hemen profil resmi yapabiliyorsunuz. Mesela buradan istediğiniz bir emoji profil resmi yapabiliyorsunuz. Buradan çıkış yapayım. Tekrar kameraya tıkladığımda webde ara var arkadaşlar. Webde araya da tıkladığımızda mesela buraya ne yazmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben örnek bir manzara resmi yazacağım arkadaşlar sizler için, sizlere fikir anlamında. Manzarayı yazıp aradığımda gördüğünüz gibi burada birçok manzara resmi çıkıyor. Yani istediğinizi ayarlayabilirsiniz profil fotoğrafı. Bu sadece manzara yazdım arkadaşlar. Siz ne yazarsanız, yani oraya ne yazıp hangi resmi profil resmi yapmak istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ben mesela bir tanesine tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen böyle oldu ve bitti diyelim. Bitti dedikten sonra da anında profil fotoğrafını da değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani anlatmak istediğim şu ki önceden böyle özellikler yoktu bu WhatsApp'ta. Şimdi artık webde ara özelliği de var. Emojilerden de profil resmi yapabiliyorsunuz. Yani sınırını iyice zorluyor. Ama bundan önceki gelen son güncelinde, yani 9.27'de bazı hatalar düzeltildi. Bazı arkadaşlarımızın şöyle bir sıkıntısı vardı. Ana ekranda takılı kalıyor, donuyor. Ben öyle bir sıkıntı hiç yaşamadım. Bende öyle bir sorunlar olmadı ama olan arkadaşlarımız var. Onların da yapması gereken bu uygulamanın son versiyonunu yüklemek. O da benim açıklamalar kısmına bırakacağım link de var arkadaşlar. Oradan son versiyonunu indirip kurabilirsiniz. Videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve 5 saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın 5 saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz, burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.